Merhabalar arkadaşlar, benim Eslemnur adım. Gül de yanımızda bugün. Diğer bebeklerimizi de isterseniz sizin için yanımıza koyalım. Anlatıyorum. Birazdan. Baby Life'ımız tam oturdu. Düştüğü için arkasına da tavşanımızı koyduk. O yattı orada, bir şey olmaz. Bu bebekler de şurada yatsın. Gülümüz de şurada dursun. Şimdi bir masal anlatacağız.
Evet, Estoş sizin için Cinderella'yı anlatacak.
Evvel zamanlarda Sindirella varmış bir tane. Annesi ölmüş. Sonra da kötü kalpli bir tane kötü kalpli kardeş varmış. Bir tane de kötü kalpli annesi varmış.
Evet, kötü kalpli üvey annesi.
Evet. Çünkü annesi öldüğü için. Başka bir karıyla evlenmiş. Hemencik.
Evet, babası başka bir kadınla evlenmiş.
Evet, babası başka bir kadınla evlenmiş. Sonra da üvey anneyle evlenmiş.
Evet.
Kötü üvey kardeşler. İki tane kızı var.
Daha sonra ne olmuş? Onları anlat bize.
Ondan sonra babası çok uzak bir yere gitmiş. Sonra da güzel planlarını kurmuşlar.
Evet, kötü planlar kurmuşlar üvey anne ve çocukları.
Evet. Sonra da ona her gün iş yaptırmış. Her gün, her gün.
Hı hı.
Sonra da bir balo, balo gezisine gitmesi lazımmış.
Evet.
O yüzden şuraları temizle. Çabuk, o yüzden. Ben de gelebilir miyim anneciğim? Hayır. O sonra her yeri temizletmiş. Sonra da annesini rüyada görmüş. Bu ilk yeri. Sonra da demiş ki ben seni bu olaya ulaştıracağım. Hemen bir tane ona araba yapmış bal kabağından. Bir tane de cam ayakkabı yapmış. Ondan sonra sonra da asla küçük farelerden ne yapmış? Bir at. At yapmışlar.
Evet arkadaşlar, buna Cinderella'ya gelen bir peri yapmış.
Evet.
Evet. Daha sonra
Sonra da size çimentomuzu söyleyeyim.
Sonra da burada da masal bitmiş.
Evet arkadaşlar, masal burada bitmiyor. Sindirella baloya gidiyor.
Sonra da bir tane daha var. Bir tane daha Pamuk Prenses'i anlatayım.
Evet. Evet, Pamuk Prenses'i anlatmıştık diğer videomuzda. Şimdi size ben masalın devamını Eslem Nur'la beraber söyleyeceğim.
Evet, şimdi anlat. Ben biliyorum.
Sindirella baloya gidiyor ve baloda çok şık, çok güzel görünüyor.
Evet.
Girdiği zaman yakışıklı prens hemen onu görüyor ve çok beğeniyor.
Hmm.
Kötü üvey anne diyor ki of, benim kızlarımla dans etmeliydi. Ama prens Cinderella'yı tercih ediyor ve onunla dans ediyor.
Evet.
Saatlerce dans ediyor. Saat on ikiye geliyor. Saat on ikiyi vurduğunda ona peri demişti ki saat on iki olmadan Sindirella hemen bal kabağına bin. Yoksa bal kabağın gerçek bir bal kabağına dönüşür.
Ayakkabı.
Atların tekrar fare olur ve elbiselerin tekrar eski kıyafetlerine döner diyor.
Ayakkabı. Evet.
Ama Sindirella prensin büyüsüne kapılıyor, dans ediyor, dans ediyor, dans ediyor ve bir bakıyor ki saat on ikiye beş var.
Şimdi Pamuk Prenses.
Hemen koşuyor, koşuyor, prens arkasından koşuyor. Ne oldu diyor ama Sindirella çok hızlı bir şekilde koşuyor ve ayakkabısının bir tanesi çıkıvermiş.
O yüzden her şey eksi haline dönmüş.
Evet, saat tam on iki olmuş, bal kabağı arabasına binemeden pat diye gerçek bal kabağına dönüşmüş arabası. Ve üstü başı tekrar eski kıyafetlerine dönmüş. Hemen koşarak oradan ayrılmış ve eve gitmiş.
Evet.
Prens ayakkabısını elinde tutarak düşünmüş sabaha kadar. Ben bu prensesi bulmam gerekir. Ondan sonra hemen ailesine söylemiş ve nöbetçiler, hemen köylere gidiyoruz. Hep beraber askerleriyle beraber köye gitmiş ve
Sizin için yeni elbisemi giydim.
Sin, evet, Cinderella'yı bulmaya. Köydeki bütün genç bekar kızların ayağına ayakkabıyı denemişler ama olmamış. En sonunda Cinderella'nın evine gitmişler ve ayakkabıyı üç üvey kız kardeş denemiş. Üçünde de olmamış. Üvey kız kardeşlerin annesi demiş ki dün gece balodan dolayı biraz ayakları şişti. Aslında bunlardan birinin ayakkabısı demiş. Hayır demiş. Evde bir genç kız daha var mı demiş. Üvey anne tabii ki yok demiş Cinderella'nın ayağına giymesin ayakkabıyı diye. Prens onu götürmesin diye. Ama daha sonra ne olmuş?
Camdan atlamamış.
Evet, ne olmuş?
Tabii. Kedi dolabı devirmiş. Yukarıda birisi var. Hemen yukarıya çıkmış. Onları o Külkedisi dermişler ona.
Evet, çok.
Hemen onun ayağına da denemiş olmuş.
Evet arkadaşlar. Yukarıda biri olduğunu fark edip hemen gidiyorlar ve kül kedisini görüyorlar. Hani evde başka kız yoktu diyorlar anneye. Anne de diyor ki şey efendim o Külkedisi, bu ne biçim bir konuşma diyor oradaki asker. Hemen ayağını deniyorlar ve onun ayağına oluyor.
Evet.
Hemen yakışıklı prens kül kedisini görür görmez zaten tanıyor. İşte sen benim prensesimsin diyor. Ve atını alıp saraya gidiyor. kırk gün kırk gece düğün yapıyor ve çok mutlu oluyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, birbirimize isim takmamalıyız. Daha güzel konuşmalıyız. Birbirimize isim takmak hiç hoş değil.
Hı hı.
Mesela Cinderella'ya Külkedisi demişler ama bu çok aşağılayıcı.
Evet.
Siz daha güzel konuşmaları tercih edin. Hepinizi çok öpüyorum.
Evet.
Anne önerisini takip etmeye devam edin ve kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.
Evet. Hoşçakalın.